Merhaba, iyi akşamlar dileyim ben. Çünkü saat şu anda 17.52 olduğuna göre iyi akşamlar diliyorum. Bugün küçük bir çalışma yaptık. Onu da sizinle paylaşmak istedim. Yani dolayısıyla her yaptığım şeyi o gün günü gününe, an ve anına paylaşmak istiyorum. O yüzden bugün küçük bir çalışma yaptığımı paylaşacağım sizinle. Eski ahşaplar vardı, eski ahşap odunlar. Bunlardan buraya hem dekor amaçlı çit yaptım. Görmüş olduğunuz gibi bayağı bayağı eskiler. Tam kurumuş ağaçlar. O geçen paylaştığım size arı kulübesi çökmüştü demiştim. Arı kulübesini çökmüştü. Onları değerlendiriyorum buraya. Çit yaptım güzel. Buraya toprak doldurdum. Tabii bunu daha çok fermante edeceğim. Bayağı çünkü sert bir toprak. Bunu da burada yumuşatıp işte üzerine hazır toprak, gübre, hayvan gübresi, güzel bir boş bir toprak yapacağım buraya. Buraya her şeyi dikebilirim arkadaşlar. Çünkü güzel bir yer, köşe oldu. Çiçek de olabilir, sebze de olabilir, domates, biber olabilir. Çite bağlarım, çitten destek alırlar. Dolayısıyla güzel bir dekor amaçlı hem görünüm oldu bence. Bence sizce nasıl oldu onu değerlendireceksiniz artık yorumlarınızda. Buraya da kablo tamburundan çeşme yaptım. Doğal olsun dedim. Çünkü eskileri değerlendirmeye çalışıyorum. Bunun içine de bir tane üzüm diktim. İnşallah olur. Şurada çiçekler var. Çiçek dikmiştim şuraya. Yukarıda biraz şey oldu. Bu bağ üzümü diktim ama bağ üzümünün buraya inşallah olursa, tutarsa burada şöyle bir buraya şey yapacağım. Şöyle U yapacağım. Vereceğim, şu tele vereceğim. İşte görmüş olduğunuz gibi eski mermerleri burada değerlendirdim. Çamur olmasın diye. Şunları da çiçeklik yapabilirim. İçine toprak doldurup da güzel bir desen olur. Görmüş olduğunuz gibi. Evet. Evet, buraya da çitleri devam edeceğim. Şuraya aşağıya kadar. Şöyle şu bölüme kadar. Tabii elimizdeki malzeme yeteceği kadar. Şurada da şey var arkadaşlar. Yanması için muşamba yaptım. İçinde koyun gübresi var.
Burası da fermante makinem. Sanal makinem. Pardon, doğal. Gerçekten doğal yani. Burada fermante yapıyorum atıkları. Evdeki işte yemek atıklarını, sebze atıkları, meyve atıklarını buraya getiriyorum. Burada fermante ediyorum. Çay, yumurta kabuğu. Bakın daha içinde yanmamışlar. Bu normalde arkadaşlar 12 ay, 15 ay süresince tam fermante oluyor ama ben çabuk yanması için işte kireç koyuyorum. Bazen çok az kül koyuyorum yanmasını sağlamak için. Dolayısıyla hayvan gübresi koyuyorum. Onda asit var. O burada fermante oluyor. Gerisinden attığım en yenileri geriye atıyorum. Oradan fermante ola ola buradan değerlendiriyorum. Bakın. Bakın. Buradan değerlendiriyorum. Bence siz de evdeki çöplerinizi, atık yemek kabuğu, sebze kabuğu, yemek artığını bence atmayın. Bir bahçenizde bir köşeye koyun. Sağlamları kedi ve köpekler faydalanır. Gerisini de fermante olarak siz de gübre olarak değerlendirirsiniz. Neyse arkadaşlar, bu akşamlık bu kadar. Gününüz önce sağlık olsun. Sonra tabii ki mutlaka mutluluk olsun. Hayırlı akşamlar diliyorum.